Herkese iyi günler. Evde Çalıştıran Öğretmenin kanalında yine birlikteyiz. Abone olmamış olanlar varsa olsunlar ve düzenli videoları seyredebilsinler. Şimdi evde çalıştıran öğretmenin kanalında Auzef İngilizce 2 videolarıyla devam ediyorum. Evet, Unit 3, 3. ünitedeyiz. 3. ünitede days past, yani past geçmiş demek, days günler, geçmiş günler ünitenin adı. Şimdi geçmiş zamanda kullanılan düzenli fiiller ve zaman ifadelerinin üzerinde duracağız bu ünitede. Yani genel olarak konu geçmiş zaman. Önce geçmiş zaman zarflarıyla başlarsak 2 days ago, two iki demek, days gün, günler, iki gün, ago önce, iki gün önce, yesterday dün, 2 hours ago 2 saat önce, last year, year yıl demek, last geçen, geçen yıl oluyor. Last week, week hafta demek, last geçen demek, geçen hafta. In 2000, 2000 yılında. Şimdi içinde anlamı ifade ediyor o zamanki zaman diye. The day before yesterday. Yesterday dün, before önce, day gün. Dünden önceki gün diyoruz. Evet. Dünden önceki gün. Geçmişte olayları anlatırken düzenli fiiller, regular verbs kullanıyoruz. Şimdi düzenli fiiller var, bir de düzensiz fiiller var. Düzenli fiillerde sadece fiile ed takısı geliyor geçmiş zamanda. Düzensiz fiilleri öğrenmemiz gerekiyor. Hiçbir şekilde bir kuralı yok. Her fiilin düzen ikinci hali, üçüncü hali çalışmak gerekiyor. Şimdi simple past tense geçmiş zamanda bütün özneler sadece düzenli fiil varsa yanında ed takısı alıyor. I, ben, you, sen, we, biz, they, onlar, he, erkekler için o, she, kızlar için o, it, canlı ve cansız varlıklar için o. Bütün öznelerden sonra fiil ed takısı alır. Düzenli fiilse tabii ki. Ardından nesne gelir. Şimdi olumsuz ve soru cümlelerinde fiil ed takısı almıyor yalın halde.
Olumsuzluk yardımcı fiili diyoruz. Özneden sonra didn't gelir olumsuz cümlede. Soru cümlesinde de cümlenin başına did getiriyoruz. Bunu örneklerle daha net göreceğiz. Example, bir örnek. I walked in the street yesterday. Yesterday dün. Dün sokakta, street, walk yürümek, yürüdüm. Evet. Walk düzenli fiil olduğu için ed takısı aldı. Özneden sonra direkt fiil ed takısı oluyor. Nerede? Olumlu cümlede. Evet. Sonra <clears throat> olumsuz cümleye örneğe bir bakarsak, I didn't walk in the street last week. Last geçen demek, week hafta demek. Geçen hafta street sokakta yürümedim. Evet, özneden sonra didn't yer geldi. Sonra da yürümek fiili, bakın ed takısı almıyor. Soru cümlelerinde de olumsuz cümlede de yalın halde kullanılıyor belirttiğimiz gibi. Bir de soru cümlesine örneğe bakarsak, Did you take the pencil yesterday? Yesterday dün. Pencil kalem, kalemi, take almak, aldın mı? Evet, bakın soru cümlelerinde özne yardımcı fiil başa geliyor, sonra özne geliyordu. O yüzden did başa geldi, sonra sen öznesi geldi. Şimdi başka bir örneğe bakarsak, did he paint the book yesterday? Dün kitabı, bu kitap, paint boyama, kitabı boyadın mı diye soruyoruz. Yine did ile başladık, sonra özne geldi. Bunlara kısa cevap verirsek yes, boyadın mı değil de o boyadı mı, pardon. He erkekler için o demekti. Yes, he did. Evet. No, he didn't. Yani özne sonra kısa cevapta did ile devam edebiliyoruz. Şimdi burada fiillerde, düzenli fiillerde son harfi Y ile ya da E ile biten fiiller geçmiş zamanlı hale getirilirken dikkat edilmelidir. Mesela study çalışmak fiili, düzenli bir fiil, son harfi Y, Y harfi kalkar, onun yerine I gelir, studied diye okunur. Son like sevmek fiili, yani hoş sevmek, hoşlanmak anlamında, beğenmek. E harfiyle bitiyor. Sadece D almış. Bunlar da önemli küçük ayrıntılar.
Şimdi exercises, alıştırmalara bir bakarsak. Boşluk tamamlama sorusu. She blah blah to school yesterday. She neydi? Kızlar için o. Yesterday dün. O dün school okulda. Bakalım şimdi şıklara nasıl gidebiliriz. A şıkkından bir başlıyorum. Didn't walk it. Şimdi didn't olabilir olumsuz cümle ise. Walked olmaz ama ed takısı olmaz. Ne demiştik? Ed takısı düzenli fiillerde sadece olumlu cümle de kullanılır demiştik. O yüzden A şıkkını eliyoruz. B'ye bakıyorum. Do walk demiş. She do. Do, does geniş zaman yardımcı fiildir. Burada zaten olmaz. Direkt buradan eliyorum bunu da. C'ye bakıyorum. Are walking. Are şimdiki zaman yardımcı fiilidir. O da burada kesinlikle olmaz. Geçmiş zaman konumuz çünkü. D'ye geçiyorum. Didn't walk. Evet, olumsuz cümle olabilir. O yüzden didn't kullanabiliriz. Walk ekte almadığı için bu olabilir diyorum. Sonra did walked demişiz. She did olmaz. Olumlu cümlede kullanmıyorduk did'i. O yüzden did yardımcı fiilini, o yüzden bu şıkta olmaz diyorum. İkinci soruda we blah blah to guitar last night. We neydi? Biz. Last geçen, night gece. Biz geçen gece gitar çaldık ya da çalmadık diyeceğiz. Bakacağız bakalım şeye, şıklara göre bakacağız. Hangisi uygunsa o şekilde söyleyeceğiz. Şimdi A şıkkında played demiş. Yani olumlu cümle, çaldık. Dün gece gitar çaldık diyebiliriz. Olabilir. B'ye bakalım. Learned. Learn öğrenmek. Gitar öğrendik de diyebilir aslında. Ben bunu burada yanlış ifade etmişim. Şöyle ekleme yapayım. Yanlış olarak tasarladım çünkü. Did learn it diyelim. O zaman yanlış olur şık. Çünkü olumlu cümlede did getirmiyorduk. Listen. Gitar dinledik. Ama dinledik bile demiş olsak ed takısı olmadığı için bunu da saymıyoruz. Watching. İzledik. Watch izlemek ama şimdiki zaman eki var. Bunu eliyoruz yine. Didn't play it. Gitar çalmadık da diyebiliriz ama ed takısı gelmez olumlu cümlede. Pardon, olumsuz cümlede. Sadece didn't play olması gerekiyordu burası. O yüzden cevap A diyorum. 3. Üçüncü soruda. Üçüncü soruda blah blah you blah blah to music on Sunday. Sunday pazardı. Pazar günü müzik dinlemiş. Şıklara bakalım ne gelebilir buraya. Başta are'la başlasın demiş A şıkkı. Are'la başlamaz. Çünkü şimdiki zaman yardımcı fiil demiştik. B'ye geçtik. Did ile başlayabilir geçmiş zaman yardımcı fiili. Zaten soru cümlesi yardımcı fiille başlar. Doğru, bu olabilir. Sonra Did you listen to music on Sunday? Pazar günü müzik dinledik. Evet, bu da olur. Ed takısı almamış. Zaten olumsuz halinde bu şekilde olabilirdi. Bu doğru olabilir diyorum. Is, C'de is bile başlasın demiş. Bu olmaz. Çünkü bu yardımcı fiil şimdiki zaman için geçerli. Is şimdiki zamanda tekillere, are şimdiki zamanda çoğullara geliyor. D şıkkına bakıyorum. Did ile başlasın diyor, olabilir. Sonra did you listen it? Şimdi soru cümlesinde ed takısı almıyordu. Yalın halde kullanılıyordu fiil. O yüzden D de olmaz diyoruz. E'ye bakıyorum. Did ile başlasın diyor. Evet. Did you play to music on Sunday? Pazar günü müzik çaldı. Ya öyle demeyelim, biz buna yine played diyelim. O soru çünkü bu şıkta da çaldı gibi düşünebilirsiniz ama ben onu o şekilde düşünülmez diye, dinledi diye düşünülür diye düşündüm. O yüzden ed ekliyorum burada. Bu şık da yanlış oluyor böylelikle. Çünkü o soru cümlesinde ed takısı fiile gelmiyordu. Yalın halde kullanılıyordu. Four, dördüncü soruda. My sister visited blah blah. Kız kardeşim visit ziyaret etmek. Evet, olumlu bir cümle bu, değil mi? Ziyaret etmek fiili ed takısı almış. Şimdi bizim burada bilmemiz gereken sonda gelen zaman zarfları ve bu zaman zarflarının Türkçelerini bilmemiz gerekiyor bu soruyu doğru cevaplandırabilmek için. A şıkkında 5 year later. Five, 5 year, yıl, later sonra, 5 yıl sonra. Bu soru geçmiş, bu şık doğru dersek geçmiş zaman sorusu olmaz bu. Gelecek zaman sorusu olur. B'de now getirirsek kız kardeşimi şimdi ziyaret ettim demiş oluruz. Now şu anda, şimdi anlamı verir. Bu da olmaz. Çünkü bu da olmaz. Çünkü şöyle, şimdiki zaman değil bu, geçmiş zaman. C şıkkında in 5 week. Five, 5 week hafta, 5 hafta içinde. Yani belli bir süre içinde diyor. Ben bunu geçmiş zaman olarak düşündüm. O yüzden bu da o şekilde olmaz diyorum. 3 months later. Three, 3 demek, months, ay, later sonra, sonra dediği için zaten buradan direkt bunun geçmiş zaman cümlesi olduğunu anlıyoruz. O yüzden doğru olmaz diyoruz. E şıkkında 3 months ago. Zaten ago gördüğümüz yerde geçmiş zaman cümlesi olduğunu anlayacağız.
Ago önce demek zaten. 3 ay önce demiş. Evet, 3 ay önce doğru cevap olur. Kız kardeşimi 3 ay kız kardeşlerimi 3 ay önce ziyaret ettim. Evet, bu şekilde doğru cevap olabilir. Sizlere kolay gelsin diyorum. Paylaşıp beğenmeyi unutmayalım.